Mısır'daki arkeologlar İskenderiye'deki bir inşaat alanında bulunan devasa siyah bir lahitin mührünü açtılar. Kazılar genellikle atık su boruları veya taşlar gibi sıradan nesneleri ortaya çıkarır. Ancak bazen sıra dışı sürprizler de gün yüzüne çıkabiliyor. Bir ekskavatörün kayayı kırması ve ardından işçilerin beklenmedik bir şeyle karşılaştığını hayal edin. Nodozaur'dan milyonlarca yıllık fosillere kadar dünyanın sırlarla dolu olduğunu biliyoruz. Peki bu keşif tarih için ne anlama geliyor? yirmi bir Mart iki bin on bir, Alberta, Kanada'daki Millennium Madeni'nde çalışan iş makinesi operatörü Sean Funk için sıradan bir gündü. Funk, yıllarca kumları kazarak kayıp bir dünyanın kalıntılarını ortaya çıkarmıştı. Ancak bu öğleden sonra sıra dışı bir şey olacaktı. Öğleden sonra saat bir civarında kullandığı devasa ekskavatör normal kaya ve topraktan çok daha sert bir şeye çarptı. Bu, kısa süre sonra nefes kesici bir şekilde korunmuş antik bir dinozor fosili olarak tanımlanacaktı. İlk başta ne bulduğunun farkında değildi. Ancak toz bulutu dağıldığında gerçeği inkar etmek imkansızdı. Toprağın derinliklerinde yüz on milyon yıllık bir nodozaur ortaya çıkarmıştı. Bu olağanüstü keşif, Kretase döneminden kalma otçul bir dinozor olan bu antik canlının görünümü ve fiziksel özellikleri hakkında bilgi sunuyor. Şimdiye kadar keşfedilen en iyi korunmuş dinozor olarak tanımlanan fosilleşmiş yaratık sıradan bir keşif değildi. Funk ve amiri Mike Grattan, tuhaf şekilli ceviz kahverengi taşları garip bir desenle incelerken zamanda donmuş bir yaratığa baktıklarını fark ettiler. Sıra sıra diskler sert, zırhlı bir sırtı andırıyordu. Kendine özgü sivri uçları ve korunmuş derisiyle bu fosil sadece bir iskelet değildi. Yaşayan, nefes alan yaratığa olabildiğince yakındı. Araştırmacılar Nodosaur'un tarihini incelerken yaklaşık beş buçuk metre uzunluğunda ve bin üç yüz altmış kilogram ağırlığındaki bu canavarın antik ormanlarda dolaşan aşılmaz bir zırhla kaplı bir gergedana benzediğini hayretle fark ettiler. Omuzlarından çıkan elli santim uzunluğundaki iki sivri uç yırtıcılara karşı savunma görevi görüyordu. Bu fosili daha da dikkat çekici kılan şey sadece boyutu veya yaşı değildi. Aynı zamanda korunmuş olmasıydı. Yaratık derisi, zırhı ve hatta son yemeğinin izleriyle birlikte fosilleşmişti. Antik bir şehir, Pompei. bin yedi yüz kırk sekizde antik hazineleri ortaya çıkarma arzusuyla hareket eden bir grup kaşif, İtalya'nın Kampanya bölgesinde kazmaya başladı. Ortaya çıkardıkları şey en çılgın beklentilerinin bile ötesindeydi. Zamanda donmuş bir şehir. Bu, milattan sonra yetmiş dokuzda Vezüv Yanardağı'nın patlaması sonucu volkanik kül altında kalan ve tarihe karışan Roma şehri Pompei'nin yeniden keşfiydi.
İlk başta kaşifler ne bulduklarının büyüklüğünün farkında değillerdi. Daha derine indikçe binaların, sokakların ve günlük eşyaların kalıntılarını ortaya çıkardılar. Bunlar yaklaşık iki bin yıldır volkanik kalıntıların altında mükemmel bir şekilde korunmuştu. Bu antik dünyaya ilk bakış hayret vericiydi. Evlerin duvarlarını freskler süslüyordu. Meyve kavanozları ve ekmek somunları bozulmadan duruyordu. İskelet kalıntıları, şehrin sakinlerinin felaketten kaçmak için umutsuz bir girişimle bir araya toplanmış son anlarını gösteriyordu. Bu yeniden keşif başlangıçta merak uyandırdı. Ancak bin yedi yüz altmış üçte alanın resmi olarak Pompei olarak tanımlanmasıyla tam tarihsel önemi ortaya çıktı. Pompei, rastgele bir arkeolojik alan değildi. Trajedinin mükemmel bir şekilde korunduğu bir Roma şehrinin hayatına açılan bir pencereydi. Evler, hamamlar, dükkanlar ve amfitiyatrolar Antik Roma nüfusunun günlük yaşamına, kültürüne ve hatta son anlarına benzersiz bir bakış sunuyordu. Pompei'nin keşfinin haberi yayıldıkça dünya zamanda kapana kısılmış bu şehre hayran kaldı. Avrupa'daki neoklasik hareket buluntulardan ilham aldı. Sanatçılar ve bilim insanları Antik Roma sanatı, mimarisi ve eserlerinin korunması karşısında büyülendi. Bu alan aydınlanma çağı entelektüelleri için bir hac yeri haline geldi ve hem akademik hem de kültürel hayal gücündeki yerini sağlamlaştırdı. Nuh'un Gemisi. Kasım iki bin yirmi üçte arkeologlar Türkiye'de Nuh'un gemisinin kanıtı olabilecek bir şey bulmuş olabileceklerini duyurdular. Ağrı Dağı yakınlarındaki Doğu Bayazıt'ta bir jeolojik oluşumda çalışan araştırma ekibi iki bin yirmi birden beri alanı inceliyordu. İlk bulgular oluşumdan alınan kaya ve toprak örneklerinin kirli deniz malzemeleri ve deniz ürünleri kanıtları içerdiğini gösteriyor. Bu da beş bin yıl öncesine dayanan insan faaliyetlerine işaret ediyor. Bu, milattan önce beş bin beş yüz ile üç yüz yıllar arasında gerçekleştiğine inanılan Büyük Tufan'ın İncil zaman çizelgesiyle örtüşüyor. Söz konusu jeolojik oluşum, boyutu, şekli ve İncil'de anlatılan gemiye benzerliği nedeniyle uzun zamandır bilim insanlarının ilgisini çekiyor. dört bin dokuz yüz doksan sekiz metre uzunluğunda ve belirgin bir eğriye sahip olan bu oluşum, İncil metinlerinde bahsedilen geminin boyutlarına uyuyor. İstanbul Teknik Üniversitesi, Andrews Üniversitesi ve Rıfat İbrahim Çin Üniversitesi'nden oluşan çok üniversiteli bir ekip, Aralık iki bin yirmi ikide oluşumun altında insan yapımı yapıların varlığını doğrulamak umuduyla otuz örnek topladı ve analiz etti. Ancak keşif tartışmalı olmaya devam ediyor. Bazı bilim insanları ve araştırmacılar bunun Nuh'un gemisinin uzun zamandır aranan kanıtı olabileceği konusunda iyimserken, birçok jeolog bu yapının sadece doğal bir kaya oluşumu olduğunu öne sürerek şüpheciliğini koruyor. Şüphelere rağmen bu bulgu gemi arayışına olan ilgiyi yeniden canlandırdı ve daha fazla arkeolojik keşif için bir basamak olabilir.
Luxor'un kayıp altın şehri. Arkeologlar iki bin yirmide Mısır'da çığır açan bir keşfe imza attılar. Luxor yakınlarında yüzyıllardır kumların altına gömülü üç bin yıllık bir şehir. Aten adı verilen bu kayıp altın şehir, Antik Mısır'ın en güçlü firavunlarından biri olan üçüncü Amenhotep'in saltanatına kadar uzanıyor. Ünlü Mısır bilimci Zahi Hawass liderliğindeki kazı, duvarları ve yapıları sağlam odaları günlük yaşamdan alet ve eserlerle dolu takılar, çanak çömlekler ve muskalar gibi son derece iyi korunmuş bir şehri ortaya çıkardı. Keşif, Tutankamon'un mezarının ortaya çıkarılmasından bu yana en önemli buluntulardan biri olarak kabul ediliyor. Mısır sanatı ve arkeolojisi uzmanı Profesör Betsy Bryan, bu keşfin Mısır'ın en zengin olduğu dönemde insanların yaşamlarına benzersiz bir bakış sunduğunu vurguladı. Şehir, üçüncü Amenhotep, oğlu Akhenaten, Tutankamun ve Halefi Ay'ın saltanatı sırasında aktifmiş gibi görünüyor. Kazılar fırın, idari ve yerleşim alanları gibi farklı sektörleri ortaya çıkardı. Renkli çanak çömlekler, ok böceği muskaları ve üçüncü Amenhotep'in mührüyle damgalanmış kerpiçler buluntunun önemini artırıyor. Kazılar devam ettikçe arkeologlar mezarlar ve ek hazineler de dahil olmak üzere daha fazla keşif yapmayı umuyor. Timsah kafaları. Kendilerini tarihin gizemlerine adamış bir grup arkeolog, fırçalar ve keskilerle yüzyıllardır el değmemiş antik mezarları titizlikle kazıyorlar. Görkemli Hatshepsut Tapınağı'nın gölgesinde yer alan Kuzey Asasif Nekropolü, tarih ve gizemle dolu bir yer. Geçmişin kalıntıları arasında elleri, arkeoloji camiasında şok dalgaları yaratacak bir şeye dokundu. Dokuz timsah kafasından oluşan bir koleksiyon. Bu sıradan bir keşif değildi. Bilim insanlarının Antik Mısır cenaze törenleri hakkında bildikleri her şeye meydan okuyacak bir keşifti. Varşova Üniversitesi'ndeki Polonya Akdeniz Arkeolojisi Merkezi'nden bu dikkat çekici araştırma projesinin başkanı Doktor Patrick Chudzik bu tuhaf kalıntıları incelerken şaşkınlığını gizleyemedi. Bu eşsiz bir keşif dedi ve Mısır'da daha önce timsah içeren hiçbir mezarın belgelenmediğini vurguladı. O müthiş sürüngenlerin mumyaları sadece tapınaklarda bulunmuştu. İnsanlara yönelik mezarlarda asla. Timsah kafaları iki elit mezarda ortaya çıkarıldı. Biri dört bin yıl önce hüküm süren, ikinci Mentuhotep döneminde yüksek rütbeli bir yetkili olan Keti'ye aitti. Diğeri ise muhtemelen bir vezire aitti. Bu mezarlar sadece dinlenme yerleri değildi. Aynı zamanda timsahlara hem saygı duyan hem de onlardan korkan bir medeniyeti anlamamıza olanak sağlayan kapılardı.
Timsahlar Nil Nehri'nin kıyılarında güneşlenirken varlıkları hem kutsal hem de yırtıcı olarak kabul görüyordu. Doktor Chudzik ve ekibi bulgularını dikkatlice incelerken tuhaf bir şey fark ettiler. Bu timsah kafaları geleneksel anlamda mumyalanmamıştı. Sadece kumaşa sarılmışlardı. Başka hiçbir işlemden geçmemişlerdi. Bu detay araştırmacılar arasında merak uyandırdı. Bu kalıntıların sıradan bir dekorasyonun ötesinde önemli bir anlam taşıdığını gösteriyordu. Ölülerin ölümden sonraki hayatı yolculuklarında yardımcı olmak için tasarlanmışlardı. Antik Mısır mitolojisinde timsah tanrısı Sobek hem korkulan hem de tapılan bir varlıktı. Gücü ve korumayı temsil ediyordu. Ra ile birleşerek güneş tanrısı Sobek Ra haline geldiğinde önemi daha da arttı. Bu birleşme yaşam ve ölüm üzerindeki gücünü vurguladı. Doktor Chudzik, timsah kafalarının mezarlara yerleştirilmesinin sadece bir saygı göstergesi olmadığına dikkat çekti. Bunun, ölümün ötesindeki tehlikeli diyarlarda dolaşan ruhlar için güçlü bir koruma sağladığına inanılıyordu. Bu keşfi daha da büyüleyici kılan şey tarihsel bağlamıdır. Timsah kafataslarının bulunduğu yığınlar yaklaşık bir asır önce Metropolitan Sanat Müzesi'nden Herbert Winlock tarafından bırakılmıştı. O zamanlar hayvan kalıntıları genellikle önemsiz görülüyordu. Araştırmacılar sadece mücevher ve heykeller gibi değerli eserlere odaklanıyordu. Bir Ferrari. Aralık bin dokuz yüz yetmiş dörtte Rosendo Cruz'a ait bin dokuz yüz yetmiş dört model bir Ferrari Dino iki yüz kırk altı G T S, Los Angeles'ta bir restoranda yedikleri yıl dönümü yemeğinin ardından çalındı. Cruz arabayı sadece iki ay önce karısına hediye olarak almıştı. Yıllar sonra Şubat bin dokuz yüz yetmiş sekizde Los Angeles'ta bahçelerinde oynayan iki çocuk gömülü arabayı kazara keşfetti. Yetkililer uyarıldı ve araba, hırsızların branda ve halı kullanarak yaptığı derme çatma koruma girişimine rağmen şaşırtıcı derecede sağlam bir şekilde çıkarıldı. Başlangıçta arabanın çalındıktan sonra hırsızlar tarafından gömüldüğü düşünülüyordu. Ancak soruşturmalar sonunda Cruz'un hırsızlarla sahtekarlık amacıyla işbirliği yaptığını ortaya çıkardı. Orijinal plan hırsızların arabayı parçalarına ayırmaktı. Ancak daha sonra geri almak için gömdüler. Ancak yerini unuttular. Araba sonunda Farmers Insurance tarafından açık artırmada satıldı. Gayrimenkul iş adamı Brad Howard, Dino'yu satın aldı ve tamamen çalışır duruma getirdi. Yer altında geçirdiği zamana rağmen araba kurtarılabilir durumdaydı ve iki bin on dokuz itibarıyla hala Howard'a aitti. Howard, arabayı sürmeye ve araba gösterilerinde sergilemeye devam ediyor.
Machimosaurus Rex. Machimosaurus Rex olarak adlandırılan bu keşif, şimdiye kadar bulunan en büyük deniz timsahı olarak karşımıza çıkıyor. dokuz metre uzunluğunda ve üç ton ağırlığındaki bu antik yaratık, tarih öncesi tarih anlayışımıza meydan okuyor. Fosiller parçalı olmalarına rağmen Machimosaurus'un okyanuslara hükmettiği bir döneme göz atmamızı sağlıyor. Federico Fanti ve Bologna Üniversitesi'ndeki ekibi National Geographic Society'nin desteğiyle bu inanılmaz keşfi ortaya çıkardı. Paleontolog Stefan Brusatte bu bölgenin fosiller açısından büyük ölçüde keşfedilmemiş kaldığını belirtiyor ve bu keşfi daha da önemli kılıyor. Araştırmacılar Machimosaurus Rex'in benzersiz özelliklerini analiz ettikçe yaşam tarzını bir araya getirmeye başlıyorlar. Ezmek için tasarlanmış tıknaz dişleri ve etkileyici bir ısırık kuvveti sağlayabilen güçlü kafatasıyla bu antik yırtıcı deniz habitatında çok yönlü bir avcıydı. Fanti, sığ sularda gizlenirken büyük deniz kaplumbağaları veya balıklar gibi avları pusuya düşürmüş olabileceğini öne sürüyor. Yine de bu keşif paleontoloji için daha derin anlamlar taşıyor. Machimosaurus Rex'in Kretase döneminde var olması, Jura döneminin sonundaki olası kitlesel yok oluş olayları sırasında hayatta kalma hakkında soruları gündeme getiriyor. Tamamen yok olma yerine kanıtlar birçok deniz sürüngeninin çevresel kargaşaya rağmen uyum sağlamayı ve gelişmeyi başardığını gösteriyor. Bu keşif, yok oluş olaylarının çeşitli türleri nasıl farklı şekilde etkilediğine dair bilim insanları arasında süregelen tartışmaları körüklüyor. Bronz heykeller. Neredeyse sinematik bir sahnede bir grup arkeolog, Toskana'daki antik San Casciano dei Bagni kaplıcasında gezinirken iki bin yıldan daha uzun bir süre önce Antik İtalya'da yaratılmış inanılmaz heykelleri ortaya çıkardılar. Tarih yüzeyin hemen altında yatıyor ve hava beklentiyle dolu. Her fırça darbesi, çamur ve mineral açısından zengin su katmanlarının altında uzun süredir gömülü sırları ortaya çıkarıyor. Aniden çabaları en çılgın hayallerinin ötesinde ödüllendiriliyor. iki bin üç yüz yıldan uzun süredir korunmuş yirmi dört bronz heykelden oluşan nefes kesici bir koleksiyon derinliklerden ortaya çıkıyor. Bu çarpıcı keşif sadece hayal gücünü cezbetmekle kalmıyor. Aynı zamanda Etrüskler ve Romalılar arasındaki büyüleyici geçişe de ışık tutuyor. Bu heykeller arasında sağlık tanrıçası Hygiea'nın yanında uyuyan bir Apollon yer alıyor. Hygiea'nın kolu gençleşmeyi ve iyileşmeyi simgeleyen bir yılana dolanmış. Arkeologlar bu kalıntıları dikkatlice kazdıkça imparatorları, anneleri ve çocukları temsil eden ek figürler ortaya çıkarıyorlar. Bu da bir zamanlar bu kutsal alanda gelişen zengin yaşam çeşitliliğine işaret ediyor.
Bu keşfin önemi abartılamaz. Yarım yüzyılın en önemli buluntularından biri olarak kabul ediliyor. İtalya Kültür Bakanlığı'ndan Massimo Osanna, nadirliğini bin dokuz yüz yetmiş ikide Kalabriya kıyılarında bulunan Yunan bronzlarıyla karşılaştırarak vurguluyor. Bu hazine sadece heykelleri değil, aynı zamanda binlerce sikkeyi ve yazıtları da içeriyor. Bunlar, sağlıkları için bu antik sulardan şifa dileyen ziyaretçiler tarafından bırakılan hatıralar. Hamamların kendisi, milattan önce üçüncü yüzyıl civarında Etrüskler tarafından geliştirildi ve daha sonra Augustus gibi imparatorların tedavi edici faydaları için sık sık ziyaret ettiği Roma döneminde genişletildi.